Verin çocuklar.
Ne oynuyoruz Çınar?
Tabii ki de ışınlanamam.
Işınlanan mandalina.
Öyle bir şey varmış ama söyledim.
<laughs> Evet. Nasıl ışınlanıyor sana göstereyim mi? Bak şimdi. Mandalina nerede şu an biliyor musun?
Nerede?
Mandalina şu an hangisinde tahmin et. Bunun ikisinden birinde mandalina var.
Bak.
Sağdakinde mi?
Hı?
Bakalım doğru tahmin etmiş misin? Aha evet doğru. Bak burada yok. Burası boş. Şimdi mandalina burada. Işınlandığına göre nereye geçecek?
Bulgar.
Sol tarafa geçecek değil mi?
Hı?
Fokus pokus yapalım. Bakalım. Aha!
Baba, baba buradan buraya ışınlanıyor.
Aha!
Buradan, baba buradan buraya ışınlanıyor.
Ah! Her seferinde farklı yere geçiyor ya.
Hı.
Nasıl oluyor?
Hı.
Bak şimdi ikisini de yok edeceğim. Aha! Mandalinalar yok oldu.
Yok.
Çınar, bunu aç bakalım mandalinayı. Orada mı acaba? Aç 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 aç.
Aa burada.
Vay! Mandalina de soyulmuş. Yiyelim bari. Al, yarısı senin yarısı benim.
Böyle.
İyi akşamlar.
Göm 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 pıçık. Sevgiyle kadar.